Çok daha güzel diye düşünüyorum. Ama güzel yine de beğendim.
Sizlerle beraber çok sevdiğiniz yayıncı kışkırtmanın finalini yapıyoruz.
Evet, çok dinlesen alışırsın ve bak tam böyle şarkılarda ne oluyor biliyor musun? Birkaç kere dinlediğin zaman sonra bir daha dinleyesin geliyor. Tam öyle bir şarkı. İlk başta belki alışamayabiliyorsun ama sonra dinleyesin gelen bir şarkı bence.
Her şeyin bir sonu vardır. Çok sevilen, izlenen bir seriydi. Fakat biz ölü YouTuber'lar gibi bir şeyi tutturunca full ondan gitmiyoruz arkadaşlar. Hep tekrara düştüğümü hissettim. Artık vadesi doldu. Ezel finali gibi bir final yapacağız bugün. Dur, kim arıyor lan? Alo. Alo. Videodayım. Kapat. Türkiye'nin en büyük medya patronu benim. Güzel bir final düşünüyorum sizlere.
Çok saçma.
Ah Dilay, kim kazanmış ki seni, ben kazanacaktım diyoruz Ramiz dayı gibi. Final bölümümüzü yapıyoruz. Kaçıncı bölüm tam bilmiyorum. Ona Fatih bakar yazar buraya yazar.
6.
Ama yediyse yorumlarda sövüş. Mevzular. Yayıncı kışkırtma 6. bölüm, yani final bölümü başlıyor efendim. Aa. Şimdi kulaklığımızı takalım. Ana sayfamıza girelim. Eyvah, bu ne lan? Abi Night yayını. Oha, old gold bir adam bu. Ama fake hesap açmadı. Hadi final özel kendi hesabımızı yapalım mı be? Uğraşmak istemedim. <laughs> Oldların gözü yaşlı dayı.
Ama
Knightçı. <laughs> Takip edelim. Takip etmeyene konuşma hakkı vermiyor yayıncılar. O yüzden üzüyor beni. Hilal bıyıklı bir adam şu anda Night oynuyor gözümün önünde. Bak bak <laughs> bir de orada tüttürüyor. Bilmiyorum da buranın kafa çok farklı arkadaşlar. Hani adamların yaşamı Night olmuş. Hani Night yaşamlar <laughs> diye TLC program çıkarın. Her neyse geçtik o dayıyı. Pembe kulaklıklı dayımı.
Berat'a bak.
Yokluktan ne yapacağımı şaşırdım.
nasıl adam cevap vermedi mi?
Ama kaliteli bir yayıncı gibi, baksana ekipmanı falan var. Yokluk diyorsun. Hayda, fake hesapta sandım kendimi. Dur. Sakinleşmiyorum. Uyarı. Bu videoda gittiğimiz yayıncılara tamamen destek amaçlı gidiyoruz. Hiçbir şekilde onlarda art niyet beslemiyoruz. <laughs> Yokluk diyorsun.
<laughs>
Koltuğa bak. Ben düğün sandalyesinde oturuyorum. Plastik. Bakalım tanıdı bize.
Ya çok saçma ya.
Koltuğa bak, ben düğün sandalyesinde oturuyorum, plastik. Mertcan'cığım şöyle ki senin bilgisayarını toplayan Serhan benim çocukluk arkadaşım.
Eyvah, olay çıkacak.
Senin topladığın bilgisayardan haberim var yani.
Kaçalım abi. Adamın çocukluk arkadaşı çıktı. Benim bilgisayarımı toplayan adam. O yüzden mal varlığımdan haberdar olan bir adam. Yayıkçı şişman izlemeyen pişmaniye demiş.
Mal varlığında.
Hocam izlemiyorum diye niye pişmaniye oluyorum? Onu anlamadım.
Çıkarıyorlar o yüzden. Mertcan Bahar hocam izlemiyorum diye niye pişman? Mantıklı bir soru. Bunu senden başka kimse sormamıştı.
Eli kolu olan yayıncı olursa böyle olur. <laughs> Biz 8 sene emek verelim.
Oha oha.
<laughs> Gereksiz o şeyi tribine girdim. Emek verip karşılığını alamıyorum diye. Ama sinirlenirse diyeceğim ki biz sana bir şaka yaptık.
Olursa böyle olur. Biz 8 sene emek verelim. <laughs> Öyle baba tabii ki de.
Oğlum adam sinirlenmiyor şu an.
Ama kendi adıyla gitmesi çok saçma.
Bak bunu mesela başka biri dese farklı yönde anlaşılabilir. Yani makaradır diye umuyorum. Makara değil mi?
Niye makara yapayım? Pişmaniye. <laughs>
<laughs> Niye makara yapayım pişmaniye? Ama bu konu hakkında ne diyor kanka?
Adam topluyor, beni de öldürecek. Benim hakkımı yediniz. Allah belanızı. <laughs> Bana ninja atarsanız çözülür bu konu. Para atarsa çözülür.
Bana ninja
Biz de pişman oluyoruz. Hayır, ben kendi chatime çerez ismi taktım. Çerez benim chatim.
atarsanız çözülür bu konu. Ben sana limon atmıştım eskiden.
Limon ne yapacağım oğlum?
Allah çarpsın araba bakiyem yok şu an.
Limonata.
Biz sana bir sosyal deney yaptık. İyi yayınlar. Arkadaşlar şöyle ki kendi... Baksana Hollywood'a ya. Orada oyuncağı kemiriyor, ses yapıyor. Burada babam para kazanıyor. O mamalar nereden geliyor hiç mi bilmezsin be? Bakma suratıma.
Abi ben
Bizim kimseye eyvallahımız olmaz kardeş.
Yüzüne saldırıyor.
Hayır, çerez kötü anlamda değil. Hani hepiniz sizi yemiyorum. Hayır, o anlamda değil. Hani farklı farklısınız ya. Bir gün arkadaşlarla konuşuyorduk. Dedim ki benimkiler çerez dedim ya. Böyle ucuz çerezin içine böyle her şeyden koyarlar ya. Her şey, her şey. Böyle de şey, hayır ucuz derken. <laughs> Hayır, içinde şey bile olmayan. Ucuz olduk. Hayır, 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 hayır. Yanlış anladınız. Mesela hayır, size ucuz demedim. Hayır. <laughs> Yani o anlamda demedim. Normalde çerezler hani mesela böyle çok pahalıysa işte kabuksuz, aşırı seçilmiş işte falan oluyor ama ucuz çerez aldı. Ya bu Yasmin. Chat özür dilerim. Chat özür dilerim. Hayır, şunu demeye çalıştım. Normalde <laughs> ucuz çerez aldığın zaman içerisinde böyle ne bulsan var ya çerezlerden. Ya hayır. Çöhten özür dile. Çöh. Çerez özel harekat mı? Ya hayır, sizi seviyorum. Hayır. Ya niye? Ya hayır. Hayır, sizi seviyorum. Ucuz çerez derken. <laughs> Ya bana ne ya? Ucuz çerez demek istiyorum. <laughs> Şaka şaka, tamam valla. <laughs> Unf unf unf. Üzülürüm. Ucuz çerez. <laughs> Ay neyse tamam. Chat özür dilerim. Canım chat. Bir tanecik chat. Herkes bak mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Herkes kendi çerezini seçebilir. Mesela ben bademim, ben kuru yemişim falan. Ay, kuru yemiş ne ya? Ben işte çekirdeğim falan gibi. Tatlı bir şeye dönüşür ha. <laughs> Şu arada seçenler de var. <laughs> Herkes Antep fıstığı. <laughs> Ben armutum. Üzüm. Fıstık.
Ya saçmalamayın. Ben çok severim o çerezi. O yüzden öyle bir isim vermiştim. <laughs> Gerçekten çok severim. Neyse. Üzüldüm. Kara üzüm.
Şuradan yapacağım. Çok iyi izlenirdi be. Her neyse, kendi ismimle gittiğim yayıncıları pek kışkırtamadım fark ettim. O yüzden şimdi finale yakışır bir karakter oluşturacağım. Son bombayı vuracağım ve insanları delirteceğim. Gerekiyorsa dışarıda mevzuya çağıracağım. Tabii sonrasında söyleyeceğim olayı. Hadi bakalım yapabilecek miyiz?
Çağıracağım mı yüz yüze?
Çağıracağım ama gideceğim diye bir şey demedim. <laughs> Niye gideyim oğlum? Ben burada şaka yapmaya giriyorum. Yayıncılara destek olmaya giriyorum. Arkadaşlar efsane bir nick buldum. Düşündüm düşündüm ve <laughs> bunun olmasına karar verdim. Hiçbir anlamı yok. Sadece söylenişi komik. Aslında bir anlamı var. Hani bu adama bulaşan mezara gidiyor. Kabristana gidiyor. <laughs> Hesabımızın ismi Yusuf El Kabristan. Şimdi bu isimle insanların yayınına gidiyoruz. Hazır mıyız? Hazırız dediğiniz var.
Kaju tam herkes abla badem tam herkes kendine şey seçebilir, evet.
Sayıyorum ve gidiyorum. Oo, kafalar bir başka burada. Gençleri maddeye alıştırma. O arka planı değiştir. Yoksa <laughs> kabir seni bekler. Adam ama cidden şey, konsept bir yayın yapıyor, güzel. Konsept evren. Mizah evrenseldir. Bu adam bakmadı. Masum çocuk geldi. Aa! Genç bir kardeşimiz. Şimdi bu arkadaşa destek olacağız. <laughs> Kabir seni bekler.
<laughs> Ya Kabir ne ya?
Amerikalı mısın? Evi böyle güzel, hoşuma gitti odası. O yüzden Amerikalı mısın diye sordum. Amerikalı özentiliği yapma. <laughs> Karyolan niye yok? Karyola neydi ya? Türkçesi neydi?
Koyulan şey.
Seni şahit. <laughs> Evlat, ben senin yaşında sanayideydim. Beni kabire <laughs> yollamaya çalıştılar.
Bir çocuğun dediğini duysaydık ya.
Sen yayın yapıyorsun. Utanmadan. Bu adam çok şey yaşamış. Bir tek ben mi gülüyorum şu an?
Senin yaşında sanayideydim, beni kabire yollamaya çalıştılar.
Evet, çocuk böyle yaptı, dalga geçti. <laughs> İstersen gel. Yüzleşelim. Kim kimi kalıyor? Kim kimi alacak? Aa, 5 dakika ban yedik. 5 dakika sonra buradayız arkadaşlar. 31 kişi izliyor bu arada arkadaşı. Selam. Arkadaşa da selam olsun küçük kardeşimize, bu yolu bırakmasın. Herkes yayıncı olsun. Pastada bize pay kalmadı. Çok ilginç yayıncılar var ya, ben anlamadım. Yargı demiş. Dur bekle. Yargı da yürütme de devletindir. Sen kimsin? Hadsiz!
Kabristan hoş geldin kardeşim. Kabristan'dan geldiysen ne mutlu bana. Yargıda yürütmeye devletindir. Sen kimsin? Hadsiz. Abi Porçay'a benziyorsun. Oğlum beni Porçay'a benzetiyorlar. Herkese benzetiyorlar.
Porçay değil, koyu çay olur senden anca.
Ya Ne kadar saçma ya.
Güdük. Porçaya da selam. Niye okumuyor abi? Milletvekili mi sandın kendini? O mikrofonu yok et. Derhal. Yusuf E. Kabristan bir başka sevda.
Abi çok saçma.
Cama bak. Üçgen cam mı olur lan? Atarım oradan aşağı seni. Ay çok eğlendim.
Atarım oradan aşağısını. At kardeşim.
Adresini versene.
Bir atarım.
Hayda.
20. kattan aşağı bir atarım seni.
Tehdit alenen. Bu videoyla savcılığa gidiyorum. Tamamen destek. Destek oldum ben bu adam. Yarın öbür gün ünlü bir yayıncı olursa beni unutmaması lazım.
Instagram'dan yaz adresini konu.
Versene lan. Kabristan seni bekler. Sloganımız da bu.
Ya bu ne ya?
Kabristan seni bekler.
Benim chatimde kimsenin banlanması yasak.
Oo.
Instagram'dan
Mertcan iyice şeyini çıkarmış. Burada kalsın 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 kalsın. Tamam, başka videoya geçiyorum.
People in the house, get up and scream and shout. Say hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey.
Devam mı? Sizi üzmeyeceğim. Bitireceğim.
Herkese merhaba varsayıyorum ve gidiyorum. Oo. Evren. Seni. Güdük. Porçaya da selam. Mı olur lan? Atarım oradan aşağı seni. Ay çok eğlendim.
atarım oradan aşağısını. At kardeşim.
Adresini versene.
Bir atarım.
Hayda.
20. kattan aşağı bir atarım seni.
Tehdit alenen. Bu videoyla savcılığa gidiyorum. Tamam.
İzledik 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 izledik. Eline sağlık.
Ne kadar yasak.
Benim chatimde zaten kimsenin banlanması yasak.
Lan kes sikerim.
Abi çocuğa öyle deme.
<laughs> Banlayamazsın zaten.
Diğer çocuk da yasak. Miray
Bak bu sözü
Chat'te birinin banlanması yasak mı? Çereze üzüldüm ya. Evet üzüldüm.
yedireceğim.
banlayanı banlarım.
Bak banlayanı banlarım diyor. Banlasan erkek, banlamazsan o saçını başını yolarım lan.
<laughs> Ya bu nasıl bir kavga etme şekli ya?
Excuse me. Excuse ne excuse me'si? Abi benim İngilizcem yok.
İngilizce de konuşuyor. Bak bak. Modlar erkekseniz banlayın.
Ya çok saçma.
Ben buradan kendimi banlatacağım ha, bilendim. Benim chatimden kimse banlanamaz dedi çünkü. Bu lafı yedirmem lazım. Lan mat. Hadi fırla.
Modlar erkekseniz erkek moderatörüm yok kardeşim. Ya sabır. Miray banlarsan kafa.
Banlandım.
Oha!
Banlandım. Bir taşma ban diyorlar. Kendi hesabımdan gidip söyleyeceğim arkadaşlar şaka olduğumu. Çünkü biraz ağır konuştum banlanmak için, adam üzülmesin. Adam mı geldi? <laughs> Oğlum havai fişekler atılıyor.
<laughs>
Final bölümümüz için sizlere attırdı.
Ya çok saçma.
Tam görünmüyor diye kafamı camdan çıkarıyorum. İçeri giriyor. Hocam demin banlanan bendim. Sana sosyal deney yaptım. Banlamam dedin, banladın. Ne oldu?
Mertcan Bahar abi ben Mertcan olduğunu anladım. Mertcan kankam selamünaleyküm. Abi belliydi Mertcan oldu zaten.
Aa, anladım diye şimdi de şey yatıyor.
Hocam demin banlanan bendim ama sana sosyal... Ben banlamadım ki oğlum. Ben seni arıyorum. Bilgisayar kastı.
Ters köşe yaparım. Evet arkadaşlar kendimizi banlattık. Kendi lafını da yedirttim. Şimdi diğer yayıncımıza gidelim. Garibanın yüzü gülüyor mu diye yayını açmış.
Dedim senin ananı avradını dedim. Ben de susacağım dedim.
<laughs> Yine girişe baksana.
Harbiden.
Garibanın yüzü gülmez evlat. Unutma bunu. Öğüt veriyorum çok gereksiz bir şekilde. Çoban mısın? O şapka ne?
Çoban mısın o şapka ne? Bu çoban şapkası değil, bu A şapkası kardeşim.
A şapkasıymış bu. Şarkıyı kapasana.
Oo.
Kabristan yolcusu.
Kabristan yolcusu.
<laughs> Adam şok oldu.
Halı sahadayız işte, ben il özel idareye.
Ziya Elraenn özentisi gibi geldi bana.
Yusuf tanıdık mı senin? Yusuf. Yusuf. El bilmem ne.
Hayır.
Fark ettiler kaç.
La banlasana kanka direkt. Banla şu sala.
Yusuf'u mu?
Ha banla banla bak bak.
Salla kazan 150 GB.
Küfür etmedikleri sürece tilt olmuyorum ya. Şapka kardeşim, onu da açıklayayım. Benim saçım çok kısa. Berber terörüne maruz kaldım.
Oğlum çok güzel bir adam. Yüreğinden öpüyorum be adam. Bak arkadaki anlatmaya çalıştı, o anlamadı. Buna gideceğim kendi şeyimle. Hocam Yusuf bendim. Sana sosyal deney yaptık.
Ya sosyal deney ya ne ya?
Teşekkürler. Güzel yüreğin için.
Bu kadar tamam, sevmiyorsun. İnan.
Kendi hesabımdan yazdım arkadaşlar bunu.
Olsun lan ben.
Kendi hesabımdan attım yanlışlıkla.
Kendi evimi izlemek bile güzel abi ya.
Oğlum bu nasıl bir megalomanlık? Ne evlat? Müziği kapa. Buğra abinin de koru. Bak Buğra'ya laf.
Video çok sessiz bir video olmuş ya. Farkında mısınız bilmiyorum ama bir tek bana mı öyle geldi bilmiyorum.
Pulling down.
Aşırı sessiz bir video gibi geldi. Evet, kaç kere daha geldi diyeceğim bilmiyorum ama.